Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için programımızda farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Bugün de yine tercih listelerinde adını sık duyduğumuz bir bölümü tanıyacağız. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan ve yüzde yüz Türkçe ve yüzde yüz İngilizce programlarıyla ön plana çıkan İşletme bölümüyle ilgili değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi İşletme Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Çakar hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Teşekkür ediyoruz. Mezunlar adına sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi İngilizce İşletme Bölümünden mezun olan ve şu anda özel bir kurumda insan kaynaklarında mesleğine devam eden Emre Çelik bizlerle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Öğrenciler adına da sevgili izleyiciler, Başkent Üniversitesi İşletme Bölümü dördüncü sınıf öğrencisi Elif Yaren Birdoğan da bizlerle. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba. Teşekkür ediyoruz. Aslında zaman ayırdınız. Adaylar için stresli, zor bir süreç. Hocam, işletme bölümü geçmişten günümüze tercih listelerinde adını çok sık duyduğumuz bölümler arasında. Bugün tabii bilinmeyen yönleriyle konuşacağız. Belki de işletme bölümünü düşünen, acaba ben bu bölüm için uygun aday mıyım diyen adaylar için de çok kıymetli bilgiler alacağız. yüzde yüz Türkçe ve yüzde yüz İngilizce programlarıyla ön plana çıkıyor. Hocam biraz daha yakından tanıtır mısınız bize?
Evet, e, teşekkür ederim. E, Başkent Üniversitesi İşletme Bölümü, e, üniversitemizin kurulduğu senesi itibariyle doksan dört doksan beş yıllarından itibaren e, eğitim öğretim faaliyetlerine başlamış en köklü e, bölümlerden bir tanesidir. Daha sonra iki bin on beş yılında İngilizce İşletme Bölümünü de buna ekleyerek ikinci programımızı açtık. Ee, iki programda da şu anda onlarca öğrencimiz, onlarca mezunumuz, e, mezunlarımız iş hayatında çeşitli kademelerde hayatlarına devam ediyorlar.
Değil mi? Büyük bir aile oldunuz değil mi hocam?
Büyük bir aile olduk.
Mezunlarla.
Mezunlarımız çocuklarını getiriyorlar. Ee, bu üniversite sınavı dönemlerinde mezunlarımız çocuklarını getirerek e, mezun oldukları bölüme e, e, seçmesi için getiriyorlar. Bu bizim için büyük bir e, kıvanç kaynağı oluyor. E, sadece e, iki bölüm, e, iki program, Türkçe ve İngilizce işletme programları dışında e, üç doktora, on dört tane yüksek lisans programıyla aynı zamanda yüksek lisans eğitimi, akademisyen yetiştiren bir e, bölüm, ana bilim dalı olarak da faaliyetlerimizi göz devam ettiriyoruz. E, Türkçe bölümümüz yüzde yüz Türkçe.
Evet.
E, bu bölümümüzü tercih etmek isteyen öğrencilerin Türkçe matematik puan grubundan İngilizce bölüm için de aynı şekilde başvurmaları, puan türünden giriyorlar diyelim ona. E, bu bölümlerden çıkanlar bankacılık alanlarında, e, finans piyasalarında, e, kamu kuruluşlarının yönetim, finans, muhasebe alanlarında, insan kaynakları departmanlarında, e, özel sektördeki şirketlerde, turizm sektöründe, yani yönetim, muhasebe, finans, e, insan yönetimi, insan kaynakları gibi alanların hepsini kapsayacak ve özellikle de e, büyük kuruluşlara, çok uluslu şirketlere yönetici yetiştirmeyi hedefleyen, profesyonel yönetici yetiştirmeyi hedefleyen bir bölümdür. Genel olarak bölümün çalışma alanları çok geniştir. İşletme bölümü, yani turizm sektöründe de yönetsel pozisyonlarda görev alabilirler. Bu açıdan baktığımızda bir organizasyonun, bir şirketin, kamu kuruluşlarının, devlette de çok geniş çalışma alanlarıyla onlara, öğrencilerimize verdiğimiz geniş bir yelpazede derslerle eğitimimize devam ediyoruz.
Evet. En büyük avantajı bu diyebiliriz herhalde hocam. Yani her sektörün ihtiyacının olduğu bir, değil mi, eğitim süreci geçiriyor aslında öğrencileriniz.
Hı hı. Evet.
Nasıl bir dört yıl onları bekliyor diye soracak olursam hocam, nasıl bir dört yıl geçiyor?
Ee, işletme eğitimi mi e, kolay bir eğitim değil. E, içerisinde matematik, istatistik gibi, e, sayısal yöntemler e, gibi e, sadece sözel branşlarla değil, aynı zamanda sayısal e, branş dersleriyle de desteklenmiş olan bir bölümdür.
Hı hı.
Öğrencilerimizin genel olarak ilk iki yıl hepsi ortak olarak belli dersleri alıyorlar. Bunlar işletmeye girişten tutun, işte insan kaynakları gibi, e, matematik ve ekonomi dersleri gibi temel dersleri alıyorlar.
Evet.
Ondan sonra evet, derslerimiz seçmeli dersler boyutuna üçüncü ve dördüncü sınıflarda geliyor ve burada Öğrencilerimizin e, pazarlama, yönetim organizasyon, muhasebe, finans ve üretim yönetimi alanlarında kendilerine seçtikleri alanlara doğru, yani özel sektörde veya kamuda tercih edecekleri alanlara doğru yönelmeleri için çok geniş bir ders havuzundan derslerini seçebiliyorlar.
Hı hı, hı hı.
Türkçe bölümde özellikle kamu bürokrasisinde görev alabilmelerini de sağlayabilmek için özellikle hukukla ilgili derslerin sayısı da ekstra olarak fazla bir şekilde seçmeli derslerde yer alıyor. Bunun ötesinde bizim akreditasyon, uluslararası akreditasyondan kaynaklı sahip olduğumuz ders belirleme, ders açma işlemlerimizde özel sektör, mezunlar ve mevcut öğrencilerimizle yaptığımız yoğun paydaş toplantıları sonucunda da e, sektörün veya dünyadaki e, ihtiyaçlara uygun dersleri e, belirleyerek e, olabildiğince güncel ihtiyacı karşılayacak dersler açma yoluna da gidiyoruz.
Hı hı.
Birazdan bunların ayrıntısına daha çok girebilirim efendim.
Adaylar için önemli. Özellikle bu tür farklılıkları, eğitimde kalitenin belgelenişini, değil mi hocam? Akreditasyon aslında bu anlamda da çok kıymetli.
Evet. Hı hı.
Adaylar için önemli konu başlıkları. Evet, işletme bölümü tanınan, bilinen bir bölüm ama işte bu farklılıkları da göz önünde bulundurmaları gerekiyor, değil mi hocam? Sadece bölüm değil, üniversitede seçiyorlar çünkü.
Ee, doğru efendim. Buradaki önemli e, uluslararası aynı zamanda da e, bir cazibe merkezi olabilmeniz için e, dünyayla e, eğitim, e, öğretim anlamında paralel gitmeniz gerekiyor. Bu konuda da e, işletme bölümümüz hem Türkçe hem İngilizce bölüm olmak üzere AKAS uluslararası e, akreditasyonuna sahiptir.
Evet.
E, bu akreditasyonun kazançları öğrencilerimiz bazında e, elde etmiş oldukları diplomanın Avrupa Birliği ülkelerindeki tüm ülkelerde e, sorunsuz tanınması, derslerinin içeriklerinin aynı şekilde kabul edip onaylanması anlamına gelmektedir.
Evet.
Akreditasyonun başka bir kazancı da şudur, e, yönetsel bölüm yönetimi yapısı, derslerin profilleri, derslerin belirlenmesi hususlarında getirmiş olduğu kriterlerle E, Avrupa ülkelerindeki e, eğitim öğretim, yüksek öğretimdeki e, sistemlerle bir eşdeğerlik e, avantajı sağlamaktadır.
Evet.
Uluslararası akreditasyonu sağlamış olduğu bir başka olumlu etken de yüksek lisans ve doktora seviyesinde yurt dışındaki kabulleri, öğrencilerimizin oradaki başvurularında da bir olumlu pozitif etki yaratmasıdır, sağlamasıdır.
Sağlıyor muhakkak. Evet, bunlar neden önemli olduğunu bir akreditasyonun, değil mi hocam, adaylar için kritik noktalar. Emre Çelik mezunumuz, tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum tekrardan.
Siz aslında yeni mezun olmuşsunuz ve hemen de işbaşı yapmışsınız.
Evet, evet,
Ee, İnsan kaynaklarında devam ediyorsunuz.
evet.
İngilizce işletme bölümü mezunusunuz. Nasıl bu alanı tercih ettiniz? Biraz tercih döneminize geri dönelim.
Şöyle dönelim. Ee, ben liseyi bitirdikten sonra tabii ki eşit ağırlık okudum.
Hı hı.
Eşit ağırlık programındaki e, diğer bölümlere baktım. Yalnız kendime işletmenin uygun olduğunu düşündüm. E, işletmenin çünkü e, alanı çok geniş.
Evet.
E, derslerinden hocamız bahsetti. Finans alanında, insan kaynakları alanında, e, uluslararası derecede yönetici yetiştirecek e, derecede derslerimiz var. E, her konuya da az çok bir işletme mezununun hakim olması gerekiyor. Bu işi ben yaparım diye düşündüm. E, Biraz da alakam olduğu, ilgim olduğu için bu programı, bu bölümü tercih etmeye karar verdim. E, İngilizce olmasını istedim özellikle. E, çünkü e, okulumuz bu imkanı sağlıyor ve e, İngilizce okumamızın avantajı da şu, e, uluslararası firmalarda da aynı zamanda iş imkanlarının sağlanabiliyor olması, e, çalışma koşullarının önünün açık olması bence güzel bir avantaj. E, hocamızın da derslerden bahsettiği gibi e, işletme deyince aslında geniş bir yelpaze. E, finans alanında olsun, insan kaynakları alanında olsun, hukuk derslerimiz var. E, kamu kurum ve kuruluşlarında e, mezunlar yer alabilirler. Ya da kendi serbest mesleklerine de devam edebilirler. E, onları geliştirmek açısından çok katkılı olduğunu düşünüyorum.
Siz tanıtım günlerine katılmış mıydınız peki?
Katılmıştım.
Geldiniz, birebir bilgi aldınız.
Birebir bilgi aldım. Bilgileri e, gelip kendim görmek istedim. Okulda tanımak adına kampüsü ve öğrenci yaşantısının nasıl olduğunu görmek için.
Evet. Evet. Çok önemli. Tabii ki.
E, tabii ki bunların büyük etkisi oldu.
Peki aldığınız eğitimi şimdi aslında pek çok alanda farklı derslerin olduğunu dile getiriyorsunuz. Siz insan kaynakları alanında çalışmayı öğrencilikte karar vermiş miydiniz?
Şöyle karar, evet karar vermiştim. Çünkü ben insan ilişkilerimin daha kuvvetli olduğunu düşünüyordum.
Evet.
E, aslında e, bölüme giren öğrenciler e, aldıkları derslerle kendileri zaten ne yapacaklarına karar verebiliyorlar az çok.
Değil mi?
Evet, evet.
Hangi alana daha uygun olduklarına.
Kendilerini orada geliştirebilirler, profesyonelliklerini orada edinebilirler. E, Ben karar vermemiştim ama bölümdeyken karar verdim aldığım derslerden sonra.
Hocam henüz eğitim süreci devam ederken bu kararı verebilmek çok kıymetli diye düşünüyorum. Yani vakit kaybetmemek adına bir an önce de mesleke, değil mi? Mesleğe giriş yapmak adına.
Yanılıyor muyum?
Doğru söylüyorsunuz. Ee, bu aslında e, Emre'nin biraz önce söylediği husus e, ikinci sınıf civarında e, yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor.
Şekilleniyor mu?
E, şimdi e, eğer insan kaynakları ve yönetim gibi veyahut pazarlama, satış ve o bütün o yelpazeyi e, ya da muhasebe finansmana da uzmanlaşmak istiyorsanız, çünkü e, sektörler artık bu konularda belirli bir birikimi e, işe alırken bekliyorlar.
Tabii ki.
Yani genel bir mezunun ötesinde de evet, yani derslerini ona göre almış, belirli bir bilgi birikimini e, sağlamış.
Bir fark yaratmak değil mi hocam? Tabii ki.
Ondan sonra yani hani e, o orada e, belirli olmaya başlıyor. E, kadromuzun geniş olması dolayısıyla da e, bununla ilgili yetkin hocalarımızdan kendi branş alanlarına doğru geçiyorlar. Ancak şunu da altını çizeyim. Bir branş seçme zorunlulukları yok.
Hı.
Sa- Evet, böyle bir şey yok.
Böyle de strese girmesinler.
Yani e, sadece seçtikleri dersler kendi içerisinde o alanla ilgili, yani pazarlama üzerine gideceklerse onunla ilgili derslere yoğunlaşabiliyorlar, devam ediyorlar.
Devam edebilirler. Tabii ki, tabii ki.
Yani e, yüzde yüz e, ilgiyle alakalı onlara geniş bir spektrumda dersleri seçmeleri için yardımcı oluyoruz.
İlgiyle alakalı değil mi hocam o? Evet. Öğrencilik hızlı geçmiştir diye tahmin ediyorum.
Evet, haklısınız.
Yanılıyor muyum?
Çok hızlı geçti. Başkentte öğrenci olmak çok güzel. Ee, gerek şenlikler olsun, gerek organizasyonlar olsun, gerek etkinlikler olsun. Ee, vakit çok hızlı geçiyor gerçekten. Keşke daha fazla okuyabilseydim diye dediğim oluyor.
Ne güzel. Bu süreci böyle anımsamak, hatırlamak, bahsetmek de çok kıymetli gerçekten. Tekrar hoş geldiniz. Öğrenciler adına bugün Elif Yaren Birdoğan bizlerle, dördüncü sınıf öğrencisi. İşletme bölümü, siz de yüzde yüz Türkçe programının öğrencisisiniz.
Evet.
Nasıl tercih ettiniz işletme bölümünü? Nasıl bir tercih süreci geçirdiniz?
Ee, şöyle, e, ben aslında çocukluğumdan itibaren e, hep böyle bir yatkınlığa sahiptim. Çünkü benim babam mali müşavirdi. Hep bu alanı görerek, tanık olarak büyüdüm aslında ve lisede e, direkt hiç düşünmeden e, eşit ağırlık e, bölümünü tercih ettim ve yine hiç düşünmeden direkt ya işletme ya iktisat olarak düşünüyordum.
Hı hı.
E, sonrasında tercih döneminde tabii üniversiteler gidildi, gezildi. E, başkente geldiğim zaman başkentin kampüsü çok büyüktü, binalar çok büyüktü. Burada olmak e, çok iyi geleceğini, çok memnun olacağımı hissettim.
Birebir bilgi almak çok kıymetliydi değil mi?
Evet, gerçekten çok önemliydi, aynen.
Gezmek, araştırmak, görmek.
Evet ve ya böyle her e, ve tercih döneminde de gerçekten bölümde gidildiğinde, görüldüğünde gerçekten bilgi veriyorlar, yardımcı oluyorlar başkentte.
Hı hı.
Ve direkt kesinlikle başkenti tercih edeceğim dedim ve işletme bölümüne geleceğim dedim ve geldim.
İşletme bölümüne geleceğim mi dediniz? <laughs> Hı hı.
Gerçekten de iyi ki geldim. Çok memnunum burada olmaktan. dört yıl gerçekten mezunumuzun söylediği gibi o kadar hızlı geçti ki yani şu anda e, mezun oluyorum ve Çok şaşkınım, çok güzel ama geçmişe baktığımda tabii çok e, kıymetli anılar da biriktirdim burada.
Değil mi? Hı hı. Şimdi az önce hocam da ifade etti. Pek çok alandan farklı dersler ediniyorsunuz, alıyorsunuz.
Evet.
Bu süreç tabii ki aslında bu yoğunlukla da hızlı geçiyor belki.
Evet, gerçekten öyle.
Bu anlamda nasıl geçti? Gerek teorik dersler, gerek uygulamalar, belki sektörden kişilerle tanışmak, bir araya gelmek.
Hı hı.
Tabii topluluğunuz var, toplulukla ilgili önemli çalışmalar yapıyorsunuz. Bu anlamda nasıl geçti?
Evet. Ee, her ya gerçekten her alanda dersler alabiliyoruz. Ben de özellikle ders seçiminde e, sadece muhasebe finans alanında değil, pazarlama olsun, yönetim olsun bunlara uygun da dersler tercih etmeye çalıştım ki hepsini görebileyim, hepsi hakkında bilgi sahibi olabileyim. Ve gerçekten dersin içerikleri ve e, hocalarımız da olsun hepsi e, yüksek bir bilgi veriyor insana gerçekten. E, ya
Alanınızı seçebildiniz mi? Şu alanda ilerleyebilirim diyebiliyor musunuz?
ben hala başladığım gibiyim aslında. Evet, hepsini gördüm ama hala muhasebe finans alanına daha yakınım. E, yani o alanda ilerlemek isterim.
Hı hı.
İnşallah da gerçek olur.
Aileniz de herhalde bu konuda destekliyor sizi.
Evet, aynen ailem de zaten aynen onların da desteğini alıyorum bu konuda.
Mezun olur olmaz sektöre atılmak mı istiyorsunuz peki?
Evet, açıkçası öyle istiyorum.
Var mı planlar?
Ee, yani bu konuda çok karışık şu anda. Ya henüz bir belirsizlik durumu var. Ne kadar karar vermiş olsam da e, insan bu yaşlarda ve tam bu dönemde sanki herkes de bir şey söylüyor ve evet bir şeyler değişebilir gibi geliyor insana.
Muhakkak, muhakkak.
Ama yani karar verdiğim yerde ilerlemeye çalışacağım. İnşallah da bu süreç bana hızlı bir şekilde geri dönüş sağlayacaktır diye umuyorum.
Hocam tabii tanıtım günleri çok kıymetli, bunu konuşuyoruz. Eminim tanıtım günlerinde de en sık karşılaştığınız soru. Peki hocam mezun oldu, nerede nasıl iş bulacak? Değil mi? Öğrencimiz, mezunumuz ya da adaylar da tabii bu soruyu çok sıklıkla merak ediyor, soruyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Aslında e, programın başından beri bunun altını çiziyoruz ama ben ayrıca da sormak isterim bu soruyu.
Yani staj imkanlarımızın da getirmiş olduğu, yani biz, bizde bir staj e, yapabiliyorlar.
Tabii ki. Kaçıncı sınıfta yapıyorlar hocam?
E, ikinci veya üçüncü sınıfın sonunda da yazı değerlendirebilirler. E, aynı zamanda yani bizim anlaşmalı olduğumuz kurumlarda staj yapabiliyorlar.
Evet.
Aynı zamanda C V'lerini de o kurumlarla paylaşabiliyoruz. E, mezunlarımızın genel olarak istihdam oranlarının iyi olduğunu söyleyebilirim. Ondan sonra e, yüksek lisans e, tercihleri çok fazla oluyor.
Hı hı. Bu da bir imkan.
E, bu açıdan değerlendirdiğimizde e, bir e, genel olarak bu konuda bir memnuniyetten bahsedebiliyoruz. Tabii eğitimin içerisinde sağladığımız e, Yan dal eğitimleri, çift anadal gibi faaliyetlerden de, yani başka bölümlerden de e, çok öğrencimiz var.
Var mı böyle öğrencileriniz hocam? Aynı anda iki bölümü bitiren ya da değil mi yan dal yapabilen?
Evet, yani bu, bu çift anadal e, bilindiği gibi aslında iki diploma anlamına geliyor.
Evet.
E, ancak bu bunun seçiminde e, bir seçici bir grup, seçili bir grup öğrenciyle bunu devam ettiriyoruz. Belli bir ortalaması olan öğrenciler genellikle de ortak dersleri daha çok olan programlardan e, şey alıyorlar. Çünkü e, eğitim süresi çok uzuyor.
Tabii ki.
E, çift anadal demek e, hem bizde işletmede hem de diğer bir bölümde e, tüm dersleri e, tamamlamayla ilgili oluyor.
Zor bir süreç. Tabii. Tabii. Farklı fakültelerde de olabiliyor mu hocam?
E, olabiliyor. E, burada puan türü, girişteki puan türü çok e, önemli oluyor.
Önemli.
E, öğrencimizin e, iki yetmiş gibi bir ortalama ve minimumda aynı zamanda bölüm içerisinde de yüzde yirmilik bir dilim, yani başarılı bir e, öğrenci olmasını kanıtlaması yoluyla ancak e, başka bir e, fakülteye gidebiliyor. Ancak e, uyuşan derslerin daha çok olduğu bir fakülte tercihi e, mecburen e, önümüze çıkıyor.
Değil mi? Avantaj. Evet.
Yan dal ise bir sertifika gibi düşünebiliriz.
Evet.
E, belirli sayıdaki dersleri alıp e, bu, bu, bu konuda da başka bir branş hakkında da bilgi sahibi olmuş olmaları bir pozitif yarar sağlıyor.
Bilgi sahibi olmak.
Bu açıdan bakıldığında e, eğitim imkanları olarak bu geniş imkanlardan faydalanma onların iş bulmalarına ve iş hayatındaki başarılarını da devam ettiriyor. E, mezunlar gruplarımız var. Mezun gruplarımızın içerisinde çok ciddi iş fırsatlarını birbirimize bu sosyal ağ, yani networking'i yaparak sağlıyoruz. Mezunlar Derneğimizin de aynı zamanda faaliyetleri oluyor. Yani biz e, başkent ailesi artık başkentlerin birbirlerine de referans e, oldukları, devam ettirdikleri geniş bir aile olarak e, devamını sağlıyor, getiriyor.
Hocam yüzde yüz İngilizce programınızda zaten İngilizce çok kıymetli, çok önemli. Ama ben yüzde yüz Türkçe programınız için de yabancı dilin çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Siz neler söylemek istersiniz bu anlamda? Öğrencilerinizi nasıl destekliyorsunuz?
E, arzu ederlerse hazırlık okuyabilirler. Ancak e, bölümde de devam edebiliyorlar. E, onun dışında e, ek olarak bazı İngilizce dersleri her zaman bulunuyor. E, aynı zamanda Başkent Üniversitesi'nin e, Dil Uygulama Araştırma Okulu'nda e, Seçmeli olarak dışarıdan alınabilecek pek çok yabancı dil dersleri ve kurlar üzerinden var.
Hatta ikinci dil bile değil mi hocam? İstenirse yapılabilir.
E, açıkçası bizim de iştahımızı hocalar olarak kabartıyor orada e, merkezlerde ve e, eğitim e, verilmesi. E, şunu söyleyebilirim. E, iki bölüm arasında müfredat ve okutulan kitaplar açısından baktığınızda olabildiğince aynı kitapları ve aynı müfredatı uyguluyoruz.
Sadece öğretim dili değil mi değişiyor hocam?
Evet, sadece öğretim diliyle ilgili bir şey var. Ondan sonra ve e, bilindiği gibi özellikle hukuk derslerini e, kamu bürokrasisi açısından yarar sağlaması ve avantaj sağlanması için Türkçe bölümde daha fazla seçmeli ders olarak da e, koyarak öğrencilerimizi e, destekliyoruz.
Evet. Ben aslında kimler uygun aday diye de sormak isterim. Öğrencimizle başlayalım, hem de son mesajlarınızı da almak isterim. Tabii ki işletme bölümünü düşünen ya da belki işletmeyi düşünmeyen ama tanıtım günlerine bir gideyim bir araştırayım diyen adaylar olabilir.
Evet, e, yani aslında daha insan içinde olmaktan memnun olan, insan ilişkilerinin güçlü olduğuna inanan insanların aslında işletmeye yönelmesi, e, ileride mezun olduktan sonraki çalışma hayatlarında daha e, sevdikleri işi yapmalarına olanak sağlayacaktır onların.
Bekliyoruz diyorsunuz.
Yani evet, bekliyoruz.
<laughs> Ne güzel.
<laughs>
Size de başarılar diliyoruz şimdiden.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Tanıtım günleri her zaman çok kıymetli. Siz de gelmişsiniz, öyle tanımışsınız ortamı ve bölümü.
Evet. Evet, özellikle yani gerçekten üniversite öğrencilerinin yani ge- kesinlikle gelmeleri gerekiyor. Çünkü hani yaza da denk gelmiş olduğu için sıcak, insanların çok rahat olduğu, çok rahat iletişimler kurabildiği hoş bir ortam oluyor ve böylece e, kafalarında belki de sadece işletme de olmayabilir, bu fakültenin içerisindeki diğer bölümler de olabilir.
Hı hı.
Onları da görmek ve tanımaya da olanak sağlıyor bu tanıtım günleri.
Tabii ki. Teşekkür ediyoruz biz de.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili mezunumuz Emre Çelik, neler söylersiniz adaylara son olarak?
Adaylara şunları söyleyebilirim. Ee, insan ilişkileri arkadaşımızın da dediği gibi kuvvetli olan herkesin e, işletmede yeri olduğunu düşünüyorum. E, ama onun haricinde özellikle şu yönden iyiyim, şu yönden kötüyüm gibi düşünce, e, adaylar düşünmesinler. Çünkü ben işletmenin içinde herkesin kendine yer bulabileceğini düşünüyorum. E, kendini bir alanda profesyonelleştirebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden kimsenin korkup çekineceği bir şey olduğunu düşünmüyorum. Herkesin bir gelip dinlemesi lazım.
Birebir bilgi almak. Yine altını çiziyoruz.
Birebir bilgi alması lazım. Mutlaka uygun bir şey vardır.
Teşekkür ediyoruz. Evet hocam, son söz, son mesaj sizin.
E, yeni adaylara e, seçimlerindeki zor bir seçim dönemi e, geçirecekler. İlk önce başarılar diliyoruz. Kampüsümüze bekliyoruz. Kampüsümüzdeki tanıtım faaliyetlerine gelmelerini, bizi birebir orada olacağız hepimiz. Ee, onları misafir edip aileleriyle birlikte her türlü sorularına cevap vereceğiz. Ee, Başkent Üniversitesi'nin işletme bölümü e, uzun yıllara dayalı e, kurumsallaşmış kimliği, Yüzlerce mezunu, her sektörde e, bir şeyleriyle, adayları, mezunlarıyla, oradaki temsilcileriyle e, köklü bir kurumdur.
Evet.
Bu açıdan e, okulumuza geldiklerinde kendilerine de gerekli bilgiyi vereceğiz. Şimdiden hepsine başarılar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz hocam bu kıymetli bilgiler için.
Sağ olun.
Tecrübelerinizi paylaştınız, zaman ayırdınız bizlere. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi bünyesinde yer alan ve yüzde yüz Türkçe, yüzde yüz İngilizce programlarıyla ön plana çıkan işletme bölümünü bugün daha yakından tanıdık. Değerli konuklarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşça kalın.